Böyle bir acıyla baş edemezsin Şahin. Hayat devam ediyor. Ama sen yaşamıyorsun. Bir bedenin var ama içinde hiçbir şeyin yok. Ölmek istiyorsun, ölemiyorsun. Sadece biraz evvel senin söylediğin şeyi soruyorsun. Böyle bir acıyla nasıl baş edilir? Edilmiyor.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı